Merhaba arkadaşlar. Trigonometri 6 videosunun 3. parçasıyla karşınızdayım. Yine bu videoda daha önce de dediğim gibi toplam, fark ve yarım açı sorularıyla karşılaşacağız. 8 soru çözeceğiz bu videoda. İlk sorumuz bir kare sorusu. Bir x açısı işaretlenmiş ve bu açının bize tanjant değerini soruyorlar. Şimdi ben nasıl olur da bu açıyı iki ya da daha fazla açının toplam şeklinde yazabilirim diye düşüneceğim. Bu x'i nasıl ifade edebiliriz? Mesela şu açıların alfa beta isimlerini yazarsak ya da AB diyelim. Şurası A açısı olsun, şurası B açısı olsun ve iki iç açının toplamının bir dış açı edeceğini de bildiğimize göre aslında bu x A artı B demektir ve tanjant x derken de aslında bize tanjant A artı B'yi soruyorlar demek oluyor. Yani tanjant toplam, o meşhur melodiyi yapacağız o zaman. Peki tanjant A ile tanjant B'yi bulabilir miyiz acaba? Tanjant x yazmayacağım. Tanjant artık A artı B oldu bu bizim için. Şimdi bunu hesaplayabilmemiz için de hatırlarsanız bir melodi vardı. Tan tan, van tan tan diye. Şimdi üst taraf tanjant toplam, alt taraf 1 eksi tanjant çarpımları. Tanjant A'yı nasıl buluruz? Aslında şuradaki ECB üçgeninden buluruz. Şu 3AD eşittir 8A eşittir bir yazalım. Adana Denizli'ye 8 diyecek olursak ki bu karenin bir kenarı oluyor. Şurası 8. AE'ye 3 diyeceğim. Şurası 3. Hemen EB kısmına 5. Yine şu karenin sağ dikey kenarına 8 yazabilirim. Şimdi tanjant A artı tanjant B lazım ki tanjant A'yı dediğim gibi şu EBC üçgeninden 8 bölü 5 olduğunu görebiliyorum. 8 bölü 5 artı tanjant B lazım. Ki o 45 derece aslında B. Karenin köşegeni biliyorsunuz. O 1. Ama 8 bölü 8 yazabilirsiniz. Ben 8 bölü 8 yazayım hadi. 1 eksi hani bu van tantan tantan çarpımları oluyordu. 8 bölü 5 ile 1'i çarpacağız. Yine 8 bölü 5. Üst tarafı topluyorum. 8 bölü 5 artı 8 bölü 8 ya da 1 diyelim buna. 8 artı 5 13 bölü 5 üst taraf. Alt tarafta 1 eksi 8 bölü 5'ten 3 bölü 5. Bölü 5'ler ters çevir çarptığımız zaman gidiyorlar. Şu eksi 3 bölü 5, onu yanlış yazmayayım. 5'ler sadeleşti. Eksi 13 bölü 3 oldu. Tanjant toplamın değeri. Hemen diğer soruya geçelim. Bir dikdörtgen var.
Şimdi bunları eşitlemek lazım. 2 tane DE, 3 tane BE, BC, 6 tane EC. Bunlar 6'da eşitlenebilirler. O zaman EC'ye 1 diyecek olursak BC'ye 2, DE'ye de 3 diyeceğiz. Ve yine tanjant sorulmuş. Tanjant x. Hemen gelelim bunları burada yine yazalım. Bu ABCD'yi de görmek için biraz da yukarı kaldırayım. Şimdi EC yerine 1 yazalım. Burası 1. BC 2. Bu yatay kenarı 2. Dikey kenarı DE 3. Demek ki alt taraf 4 demek oluyor. Şimdi X şu arada kalan açı. Hemen diğer renklerle şimdi bu X'in yanındaki komşu açılarıyla beraber 90 derece olduğunu görebiliyoruz. Bakın burada bir A açısı işaretleyecek olursak, B işaretleyecek olursak A artı B artı X tamamen 90 derece. Şimdi birbirini 90'a tamamlayan açıların tanjantı, birinin tanjantı yerine diğerinin kotanjantında olduğunu bildiğinize göre o zaman bu tanjant x aslında şöyle çevrilebiliyormuş. Tanjant x eşittir kotanjant A artı B oluyor. Çünkü A artı B ve x birbirini 90'a tamamlıyorlar. Birbirini 90'a tamamlayan açıların birinin tanjantı yerine diğerinin kotanjantı. Diğeri derken burada iki tane açıdan bahsediyoruz tabii. A artı B onun kotanjantı. Kot A artı B'yi de ezberlettirmedik size. Demek ki tanjant A artı B'yi hesaplayıp ters çevireceğiz. O zaman bu da 1 bölü tanjant A artı B diye yazılabiliyor. Ve tanjant A artı B'yi hesaplayıp çarpmaya göre tersini söyleyeceğim cevap olarak. Yine tantan van tantan melodisiyle hesaplayacağım. Tanjant A ve tanjant B değerleri lazım. Tanjant A'yı ABC üçgeninden 2 bölü 4 olarak bulabiliyoruz. Hemen şurada içine yazalım. Tanjant A değeri 2 bölü 4'ten 1 bölü 2. Tanjant B değerini de şuradaki dik üçgenden, ADE dik üçgeninden bulabiliyoruz. Şu kenar 2 idi, dikey kenar. Tanjant B değeri de 3 bölü 2. Şimdi tan A artı tan B'yi hesaplarsak bakalım kaç çıkacak tanjant A artı B değerimiz. Yine tantan, van tantan'dan hesaplayacağım. Tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A tanjant B çarpımları. Tanjant A ile tanjant B'yi toplamamız gerekecek. 3 bölü 2, birisi de 1 bölü 2, 4 bölü 2'den 2 oldu. Üst taraf 2. Alt tarafta da 1 eksi çarpımları vardı. 3 bölü 2 ile 1 bölü 2 çarptınız 3 bölü 4. 1 eksi 3 bölü 4, 1 bölü 4 ters çevirdiniz 8. Tabi heyecandan 8 işaretlemek yok. Biz 1 bölü 8'i işaretleyeceğiz. Çünkü ben kotanjant değerini istiyordum. Tanjant hesaplayıp ters çevirdim. Hep böyle yapacağız. O da A şıkkında var.
Diğer soruya geçelim yine. Bir kare tanjant x sorulmuş. Hemen şu verilenleri buraya not edelim. EC'ye K diyecek olursak ya da N, AE'ye 2N diyebiliyormuşuz ya da 1 ve 2 diyebilirdiniz. N ve 2N'e gerek yoktu. Şimdi gene tanjant, bu sefer kotanjant x sorulmuş. Cot x'i şöyle bulacağım. Normalde daha önceki iki soruda bulduğum gibi bulmayacağım. Hani x'in komşu açılarına falan AB demiştik. Burada şu işlem, yani E'den ineceğim dik, orada bir dik üçgen yaratır ve hafifçe de bir Thales yaparak kotanjant x'e geçerim. Şurada 90. Bak şurada N2N var. Bu n'i Thales'ten karşıya geçirelim hadi. Bu n buraya A diye geçsin. 2n buraya 2A diye geçsin. Şuradaki 90, 45, 45 ikizkenar üçgeninden dolayı şurası şu köşe 45. Şurası da A aslında. Artık kotanjantı hiçbir toplam formülü falan kullanmadan söyleyebilirsiniz. Kotanjant x 2A bölü A'dan 2'ymiş. Bir toplam şeyi kullanmama gerek kalmadı. Şuradan indiğim dik işleri gayet kolaylaştırdı. Diğer soruya bakalım. Birim karelerden oluşmuş bir şekil var. Dikdörtgen var. Bir x açısı oluşmuş ve bu x gene tanjantı soruluyor. Bu sefer bu açının tamamı, bakın aslında iki tane küçük açının toplamı. Bir tanesini morla işaretleyeyim, bir tanesini de sarıyla. Şimdi isterseniz bunlara yine AB diyelim. Mesela şu sarıyla boyadığıma A diyelim. Morla boyadığımda B olsun. Ve şunu demek mümkün. Sarıyla morun toplamı, yani A artı B açısı aslında x demek ve tanjant x demek de tanjant A artı B demek oldu. Yine meşhur melodi tan tan van tan tan. Bunu artık umarım akılda tutabiliyoruz. Tanjant A değerimiz şuradaki sarı üçgenden bulacağız onu. Şu kocaman FB, şurada da bir isim verecek olursak K, şurası 90. Şöyle yatayca taramaya çalışayım. Şu dik üçgen sayesinde tanjant B değerini kolayca bulabileceğim. Büyük dik üçgenden bahsediyorum şöyle. Tanjant şurası 3 kare, şurası da 7 kareymiş. O zaman tanjant A değerimiz 3 bölü 7.
Hemen tanjant B'ye geçelim. Onu da şuradaki üçgenden, şurada L diyecek olursak şu köşeye noktaya. Şurası 2 kare kenarı, şurası da 3 değil 4 kare kenarıymış. 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 o da. Şuradaki 90'ı koyalım yine. Ben 1 bölü 2 yazacağım. 2 bölü 4 yazmayayım. Aşağı yazdığım şey 1 tantandı ve 1 x tantanda hatırlarsanız hızlı söylüyorduk. Bunların çarpımını anlatıyordu. O da 3 bölü 14. Yukarıdaki toplama işlemini gerçekleştirelim. Aşağıdaki çıkarma işlemiyle beraber. 13 bölü 14 üst taraf. Alt tarafta 11 bölü 14. Ters çevirip çarptığımda 14'ler sadeleşecek. Tanjant x değerini 13 bölü 11 diye elde etmiş olacağız. Bir tanjant toplamdı yine. Bu testteki soruların çoğu tanjant toplam, oradan seçtim ki hatırlayalım. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Sinüsün içine iki tane arktanjant 1 bölü 2 yazılmış. Her arktanjant ya da her ark diyelim bir açı. Ama bu sefer ne yazık ki bilmediğimiz bir açı. Yani arktanjant 1 dese mesela tanjant 1, tanjant ne zaman 1 oluyor? 45. Onu bilebiliriz. Ama arktanjant 1 bölü 2'yi bilemiyoruz. Bilemediklerimizi de alfa bir açı diye başlıyorduk. Hemen şuraya alfa diyeceğiz. Arktanjant 1 bölü 2 bir açı ama benim şu anda bilemediğim bir açı bu alfa olsun. Ve bunu şuraya boş bir yere not edelim. Arktanjant 1 bölü 2 alfa. Hatırlarsanız arklarda şunu yapıyorduk. Bir ters fonksiyon özelliği olan iç dış yer değişikliği. Bu alfa ile 1 bölü 2 yer değiştirdiğinde şuradaki ark yani ters sembolü kalkıyordu. Buradan tanjant alfanın 1 bölü 2 olduğu sonucuna varıyorduk. Dediğim gibi bildiğim bir açı değil bu. Peki buraya alfa deyince soru aslında şöyle bir şey oldu. Sinüs 2 alfa oldu. Yani iki katına çıkma problemi oldu. Aslında bunu da çok yaptık. Yani tanjantı 1 bölü 2 iken 2 katına çıktığımda tanjant 2 alfası 4 bölü 3 oluyordu. Tabii ben böyle hızlı yazacağım ama siz isterseniz tanjant 2 alfayı 2 tane alfa bölü 1 eksi tan kare alfadan bulabilirsiniz. Bunlar artık çok klişe şeyler olduğu için ben biraz hızlı yazıyorum. Siz de böyle ezberlersiniz. Tanjantı 4 bölü 3 ise sinüsünü yazmak da çok kolay olacak. O da 4 bölü 5. Yine diğer dik üçgenden geçiş yaptık ama çizmedim dik üçgeni.
Dediğim gibi şurayı bir daha tekrar edecek olursak tanjant 1 bölü 2 ise onun iki katı olan 4 bölü 3 oluyordu ve bunun tam tersi 4 bölü 3 olan bir tanjantın yarısı da 1 bölü 2 oluyordu. Tanjant 1 bölü 3 olduğu zaman da onun iki katı 3 bölü 4 oluyordu. Tam tersi 3 bölü 4'ün yarısı da 1 bölü 3 oluyordu. Bunlar çok meşhur oldukları için aklımda kalmış. Hemen bir diğer yarım açı sorusu. Bu da kosinüs yarım açını tekrar edeceğiz. Bir kosinüsün yanında 1 varsa bu kosinüsü öyle bir yarım açı açıyorduk ki eksi dağıttığımız zaman, önündeki eksi dağıttığımız zaman içinden eksi 1 gelsin, o eksi 1 de başındaki 1'i götürsün. Amacımız o. Hemen bir çizgi, kesir çizgisi. Peki kosinüsü nasıl açayım? Önündeki eksiye dikkat edeceğiz. Önünde bir eksi var. Kosinüsü öyle bir açmalıyım ki içinde 1 olsun. İçinde 1 olsun. Ben şu eksi dağıttığım zaman eksi 1 haline gelsin o 1. Sonra başındaki 1 ile gitsin. Kök işaretleyelim şöyle. Kök. En baştaki 1 de yazalım. Eksiyi de koyalım. Kosinüsü de yarım açıdan morla açayım. Açarken 1 ile başlayan şekilde açıyorum. 1 eksi 2 sin kare alfa. Alfa değil de x diye açacakmışız. Bu sefer x açısını kullanmışlar. Şu kareyi de unutmuyoruz. 1 eksi 2 sin kare x. Bakın eksi dağıttığımız zaman mor 1, eksi 1 haline dönüşüyor ve kırmızı 1'i götürüyor. Bunu yarım açı açmışken aşağıda yarım açı açmamak olmaz. 2 çarpı sin x cos x. Bu da sinüsün yarım açısı. Peki yukarıda kökün içinde kalan şey 2 sin kare. 2 dışarıya çıkmaz. Kök 2 diye çıkar. Sin kare dışarı mutlak değer sinüs x diye çıkar. Bana verilen aralık birinci bölgede bir dar açı olduğuna göre sinüs x de pozitiftir. Dışarıya sin x diye çıkacak. Aşağıdaki sin x değeriyle sadeleşecekler. Aşağıda bir tek 2 ve cos x kalacak. Hatta isterseniz şu 2 ile kök 2 de sadeleştirebiliriz. Ama payda da rasyonel kalır. Sadeleştirmeyelim o zaman, dursun bu. Kök 2 bölü 2. Bir de aşağıda cos x var. 1 bölü cos x yazmayalım isterseniz. Onun yerine de sekant yazabiliriz. Şıklarda da öyle yazmışlar büyük bir ihtimalle. Kök 2 bölü 2 sekant x B şıkkında görüyorsunuz. 1 bölü kosinüs yazmaktansa sekant yazmayı tercih ederiz. Hemen bir diğer soruya bakalım. Yine meşhur kosinüs yanında birler var. Bu da neredeyse ritüel dediğimiz bir şey. Kosinüs yanında 1 varsa kosinüsü öyle bir yarım açı açacağız ki o birlerden kurtulmaya çalışacağız. Yine şu 1'i yazalım. Eksi, önünde eksi olan bir kosinüsü 1 eksi 2 sin kare x diye açacağım ama tabii açımız zaten orijinali x'miş. O zaman ben buraya yazarken x yazmamalıyım. Yarısını yazmalıyım. X bölü 2. Hatırlarsanız bu tip soruları çözerken x'e değer vererek de çözdürebiliyorduk. O da bir yöntem. Bu sefer kosinüs önünde artı var. Açarken 2 cos kare x bölü 2 eksi 1 diye açıyorum ki o eksi 1 başındaki artı 1'i götürsün. Bakın kullandığım açımız x değil gene. X'in yarısı olan x bölü 2 eksi 1. Birler gidecek. Bunu dağıttığım zaman da gidecek. İkiler de gidecek hatta. Kalanları şuraya yazalım.
Yukarıda sin kare x bölü 2 kalacak. Aşağıda cos kare x bölü 2 kalacak. Sin kare x bölü 2 bölü cos kare x bölü 2'yi de tan kare diye yazabileceğiz. Tan kare x bölü 2'ymiş en sade hali. O da C şıkkında var. Eşittir tan kare x bölü 2 diye onu da not edeyim. Dediğim gibi açıya değer vererek de yapabilirdik. Mesela 60 ya da ne bileyim 30. 30 verirseniz şıklarda 30 bölü 2 15 çıkar. 30 tanjant 15'te bilemeyeceğimiz onu test edemeyiz. Hani yarısını da bildiğiniz bir açıyı vermeniz faydanıza mesela 60 iyi olabilir. Ya da 90. Bir diğer soru yine kosinüs yanında 1 olan bir soru. Kosinüsü öyle bir açayım ki önünde eksi var. Eksi dağıttığın zaman birler gitsin. Araya da eşitleri koyayım. Şu bir dursun. Eksiyi de koyalım ve parantez açalım. 1 eksi 2 sin kare 20 değil de 10 diye açacağım. Çünkü yarım açıydı. Yarımsını açacağız. Şu kareyi unutmuyoruz. Aşağıda sin 20 var. Yine o da yarım açı açılacak. 2 sin 10 kos 10. Nereden anladım yarım açı açtığımı diyebilirsiniz. Tanjant da 10 olduğuna göre 20'nin de yarısı. O yüzden demek ki bunu da açmalıyım diye düşündüm. Tanjant 10'umun yerine de sin 10 bölü kos 10'u yazalım. Bakın kos 10'lar sadeleşecek. Hemen elime moru alayım. Şu kos 10'lar gitti. Ne kaldı aşağıda? 2 sin kare 10. Yukarıdaki eksi dağıttığımızda da 2 sin kare 10. 2 sin kare 10 bölü 2 sin kare 10. 1'miş bu da sadeleşince. Evet. Bu 8 soru bir sonraki videonun yine benzer 8 sorusuna benziyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.